Dostlar merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size gene C S G O oynayacağız. Bakalım otuz altıncı rütbemizi alabilecek miyiz? Burada da size onu açmaya çalışıyordum bir yandan. Albay rütbemiz otuz beşte. otuz altı yapınca biliyorsunuz bir kutu veriyor. E, bu kutudan bakalım ne çıkacak. E, burada zaten rekabetçinin görevleri var. Ben bunları yapmıyorum. Yapmıyordum da daha doğrusu. E, burada gene bugün sizle beraber gene ölüm maçı oynayacağız. Bugün serüvenimize devam ediyoruz. Bakalım hangi bölüm denk gelecek dostlar. İnşallah gene dünkü gibi Dust gelir. En sevdiğimiz bölüm. Başlayalım bakalım. Yeni oyunlarla da aranızda olacağız. Bunun her defasında bilgisini veriyorum. Çoklu videolar çekeceğiz. İnşallah niyetlerimiz de var. Sizin de desteğinizle inşallah güzel yapacağız. Başlayalım. Dust iki. Yes. Hadi bakalım. İnşallah güzel olacak. Dünkü puanımızı geçebilecek miyiz bilmiyorum. Dünkü seviyelere gelebilecek miyiz bilmiyorum. İnşallah bizim gibi biraz daha basit oynayanları buluruz diyelim. Biraz komik olacak ama ne yapalım işte, idare edin siz de. Yorumlarınızı bekliyorum her zaman. Şu iyiydi, şu kötüydü, şu oyunda şunu yapsan olur, bunu yapsan olur gibi. Bugün de counter olduk bakalım. Ah, gene başladık vurulmaya. Maşallah. Bismillah. Maşallah dediğimiz çocuk altı ay yaşamıyor. İyi. Bir de bir erken vurduk. Hemen silah değiştirelim puan için dostlar. Madem kasan... Ooo! Reis düşünceli gördüm seni be. Bakalım. Kral bir dakika duraydım be. Sende de mermi bitti reis. Gel bakayım buraya. Aa, Nikola yapma oğlum. Yapma bunları. Şimdi şuna geçelim bir. Buradan vuracaklar bizi, oradan kurtaralım derken. Her yerde bir çatışma var. Oo, bu adam da dün de enişte aynı şekilde. Dün de gelip gidip bizi vuruyordu. Bugün de bu arkadaş gelip gidip bizi vuruyor. Ama iki dakika sonra oyun bitecekmiş. Yeni oyunumuzda oynayacağız tabii ki de. Çünkü bölüm kısa. Sıfırdan tabii ki de oynamak isteriz. E, bir keklik avına başladık. Ah be. Beton. Beton Orçun.
E, yarısını da bize yaz kaptan. Evet. Ah be. İşte ölüm maçında her yerden mermi gelebiliyor. Herkes sizi vurabiliyor. Siz herkesi vurabiliyorsunuz. Onun da sıkıntısı biraz bu. Yapma be. Arkamıza bakmadık. Bakmayınca tabii ki de vururlar baba. Ya ne oldu Kazım Usta? Ah be. Taniro Mercedes. Oradan gelen yok. Burada bir tane Kazım var. Darkalım. E, yarı yarıya yazalım baba. Bu çok tehlikeli. Yapma. Beton. Bir vuruşta yirmi yedi canımızı almış. Bakalım. Hep siz mi vuracaksınız be? Ah be. Dostlar biraz daha pratik, biraz daha pratik yapmamız lazım gençler. Olacak ama nasıl olacak? Adam direkt kafaya vuruyor. Hem de aynı kişiler tarafından ölmek de biraz enteresan ama olsun. Ruşenker. Ne o? Pizza mı o ya? Şat. yüz sekiz puan toplamışız. Sonuncuyuz ama gene iyi bence. Zaten son iki dakika kala gelmiştik. Bakalım başka bir bölüm çıkacak büyük bir ihtimal ama orada da kaç puan toplayabileceğiz onu da bilmiyorum. Gerçekten bizden çok çok iyi oynayanlar da var. Bitti bölüm dostlar. Bakalım kaç puan verecekmiş. Zaten vurulduğumuz zaman hep üçüncü oldu. Bakalım nereye seçelim? Inferno'yu seçelim biz de ya. Miraç, Inferno bakalım. Ve Inferno. Güzel. Kötünün iyisi benim için. Bakalım kaç puan toplayabileceğiz. Hiç yoksa birkaç kez burada oynamıştım sanki diye hatırlıyorum eskiden de. Eski Counter Strike'larda çok güzel bölümler vardı. Oralarda çok güzel oyunlar vardı. Orada çok oynuyorduk gençlik yıllarımızda. Şimdi bakalım hangisini alalım. Yine anti-terörist alalım. Counter Strike.
Hadi bakalım dostlar. Başlayalım bakalım. Oo. Lan ah be. Gene sen vurdun be. Ah be kardeşim ya. Senden var ya bir kurtulamadık. Sülük gibi yapıştın ya. Dark Alon. Herhalde biz bu sefer gene sonuncu olsa öptü başına olacak. Nereden geliyor be? Luke pusmuş oraya. Bizi habire vuruyor oradan ya. Evet. Arkadaş kola içerken oyun oynuyor herhalde. Bu oyuncuyu at. Oylayalım mı? Atsın mı? Atsın ya. Boş oynayacaksınız gidin kardeşim ya. Sıkıntı yok. Oyumuzu verdik. Kendimi bir an seçimde gibi hissettim ya. Evet. Disco Inferno şarkı ama bu da Inferno'nun oyun bölümü. İyi de pek iyi değilmiş zannedersem. Yani ben oynayamıyorum gene. Oo. Kim kimi nereden vurdu acaba? Oğlum neredesiniz lan? Bir çıkın ortaya bakayım ya. beş bir. Namı diğer. Ah be. Ulan üç yüz on dokuz. Adamın ismine bakın. Ha burada. Oo. Audici. Yapma kardeşim. Dokuzuncuyuz arkadaşlar. Oo. Bir yer ya. Ya da ben aldım onu. Herkes bu köşede pusuyor. Oo, çok iyi vurdu. Çok iyi. Çakal şimdi orada bekliyor beni. Tekte. Bu ne biçim bir hayvan ya? Lan nereden buluyorsunuz böyle hayvanları hayvanları ya? Hepsini vuracaksınız. Gene o hayvan tipli vurdu. Evet. Şu kürsüde oturalım biraz. Çok yorulduk ya, az dinlenek.
Bakalım. Neredesiniz oğlum? Biri burada pusuyordu. Oradan. Hepsini vuracaksınız lan. Biraz da biz vuralım. Hadi oğlum. Yürü bakayım. Yama. Şşş. Alo. Brr. Banana. Banana yaktın bizi be. Muz Cumhuriyeti. Ha, biz de seni vuralım kral. Gel bakalım. Gel bakalım. Devam ki. Tabii bölümü bilmek de önemli dostlar. Yani burada bölüm yerler bilinmiyorsa bakın nereden ne çıkacağını bilemiyorsunuz doğal olarak. Nereye vuruyoruz? Şaşı olduk ya. Kenara köşeye atıyoruz herhalde. Yok abi yok. Gene dokuzuncuyuz. Bunu da atalım mı diyor. At abi. Ulan aynı anda geliyorsunuz. Bir dakika bir sakin olun ya. Hem bir veriyorum hem laf yiyorum ya. Bir dakika. Bir saniye. Evet. Böyle vurunca da zevkli oluyor biliyor musunuz? Kardeşim. Belli başlı yerlerde, belli başlı yerlerde pusuyor arkadaşlar. Bakın. Bunun için diyemem Dark Alon için ama bizim için ne yazık ki görünen köy kılavuz istemiyor. Arkadaşlar gayet iyi oynuyorlar. Yeter be. Buralarda varmış ya. İki oda bir salon. Terası da güzelmiş yani. Bakalım dostlar. İnşaat işleri yapılır. Ah, silah değiştiremedik ya. Şimdi ses çıkıyor tabii biz giderken. İyi. Şansa iki kişi indirdik. Wow, shit. Come on. Hemen iğnemizi vuralım.
Üç kişiye vurmuşuz üst üste ya. Bunun asabiliğini yapmayalım mı şimdi yani? Hayret, ölmeden gidebiliyoruz ya. Bu daha çok şaşırtıcı bence. Gel bakın buraya Müslüm. Ah be. Hem beni hem onu vurdu be. Bir taşla iki kuşu indirdi vallahi. Helal olsun. Mayko. Kolacı. Pepsi daha güzel kardeşim. Sen Coca-Cola'yı boş ver. <laughs> Pepsi iç bence. Seni öldürdük. Sen neredesin İbrahim abi? Aa, ikisi birbirini mi öldürdü? What? Aynı anda mı öldüler? Tabii ki de bilmiyoruz. Öyle bir şey de bence mümkün değildir. Gene arkadan vurdu. Kalleş. Burada çok fazla arkadan vurma, birbirleriyle oynar var. Dostlar. Yine dostum üstten düşmedik. Reis ne bu acele ya? Bekleseydin <laughs> biraz sonra öldürürdün ya. Çok sıktın kral. Sıkma kendini bu kadar. Sen de git bakayım Nur abi. Şurada biri geliyor genelde. Tamam mı? Çıkıyor oradan bir yerden. Biz de buradan bir yerden çıkıp birilerini vuramaz mıyız ya? Şans bir kere de bize gülse olmaz mı? Of. Başında bekliyor. Sanki cenaze var. Cenaze namazında. Hadi bakalım. Gel sen baba gel. Uzaklardan bir demet. Bu silah gayet güzel ya. Bir de bunu deneyelim. Hangisiydi o? Bu değil. Bu da değil. Gene biz bunu alalım, boşver. Oğlum bir dakika. Bir adamla bir vuruşalım, sonra sen vurursun bizi ya. Hadi. Bunu burada yediler. Bizi de üç çeyrek yaparlar kral. Hadi lan hadi. Seni de aldık. Dark Alon. Evet arkadaşlar, son bir dakika bölümde de hep Dark Alon vuruyor bizi.
Bir dakika kral. Sakin ol. Ölümlü dünya. Bir vuruşu yüz on herhalde headshot. Lan burada akşama kadar beklesem var ya. İyi adam alırım ha. Hoppa. Nasıl ölmezsin ya? Merdivenlerden çıkalım baba gül bahçesinden. Tam vuracağız. Ekmeğimize mani oluyorsunuz be. Arkadaşlar bölüm bitti. Bugünlük benden bu kadar. Her gün bir video atıyorum. Bakalım bir dahaki videoda otuz altıncı rütbeye geçebilecek miyiz? Ne kazanacağız? Ne yapacağız? Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın. Hatta oy verelim. Güzel yorumlarınızı da beklerim. Herkese teşekkür ederim. Şimdiden hayırlı akşamlar. Yarın inşallah tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Eyvallah.